Bugünkü <laughs> EA biliyorsunuz 50 tane 50'ye yakın oyununun serverlarını an itibariyle kapattı. Bu oyunlar arasında hangi oyunlar var? İşte mesela öyle salak oyunlar var ki hani bilmiyorum, bence salak, sizce belki değildir ama ulan hala bu oyunları oynuyorlar mı çok şaşırıyorum. Mesela <laughs> bu oyunlardan bir tanesi Battlefield 2 Modern Combat PlayStation 2 için. Tamam, Battlefield 2'yi oynarsın PC'de de ulan PlayStation 2 için. Hani bu kadar fakirsen tamam PlayStation 3 de almıyorsun. Zaten geçtim 4'ü. 3 de almıyorsun. 2'yi al bari, PC al bari. Yok yok, onu da almaz. PC'ye de almaz sen. Kalkar onu oynar. Ondan sonra ağlar. <laughs> Server'ımı kapattı anne, anne diye ağlarlar bunlar. Bayılıyorum, bayılıyorum. Bejeweled. <laughs> Hani var ya şu salak Bejeweled oyunu Wii için. Hani aptal aptal böyle şey aynı renkten taşları böyle şey yaptınız online'ı. <laughs> Anne! Bak kapıyor anne, amına koyayım ya. Başka ne var mesela? Ne salak oyunlar. Oyunlara bak. 2006 <laughs> EA Sports 2006 PC için. <laughs> Hala oynayan var mı? Başka ne var? Oha 2003. <laughs> NASCAR Thunder 2003. Oha. Oha. Çocuğum olsa şimdi 12 yaşında olurdu ha. 12 yıllık oyun neredeyse. 12 yıl öncenin oyunu. Ha, NASCAR. Allah ya. Ah anne. Bak kapıyor anne. Boğacaksın böyle, boğacaksın. Allah. NASCAR 2003, 2004. NASCAR Sim Racing PC için. <laughs> My Sims Party for Wii. <laughs> Skated Nintendo. Oh, anne. Bak kaykay oyun oynayamıyorum anne, kapıyor ya. Sneezes for Wii. Başka ne var? Aptal aptal oyunlar, şunlara bak. Tiger Woods PGA Tour 2008. 2009, 2010, 2011, 2012, 2013, 2004, 2015'e geliyoruz neredeyse. 7 yıl geçiyor. Belki 2008'in başında çıktı. <laughs> Düşünün yani. 8 yıla yakın olacak hala. Neverwinter Nights 2. Oha. Kim oynuyor bu oyunları hala anlamıyorum yani. Global Operations for PC falan. James Bond Nightfire. Belki oynanabilir. Yani. Crysis mesela şeye şaşırdım. Crysis 2'ye şaşırdım yani. Crysis 2. Crysis 2'nin online serverları kapanıyor. Lan oyun ne zaman çıktı? 2010 gibi çıkmadı mı Crysis 2 bilmiyorum ama tabii yine 5 yıla yakın oluyor yani eğer 2010'da çıktıysa bile. Crysis Wars var. Crysis var. Bu üç oyunun serverları kapandı. Mesela Bulletstorm'a da şaşırdım. O da 2010 oyunu, 2011 oyunu. Ona da şaşırdım. PlayStation 3 için Bulletstorm'un serverları kapatıldı. Gerçi bir bok değildi o da yani de multiplayer'da. Mesela Battlefield 2 Modern Combat PlayStation 2, Battlefield 2 for PC.
Battlefield 2142 PC. Battlefield Vietnam for PC. Bunlar hep kapandı. Dragon Sakura for Nintendo. Kim bu boku oynuyor? <laughs> Dracula Undead Awakening for PC. Şunlara bak. Need for Speed Undercover Nintendo DS için. <laughs> Yani bu kadar bunu hani takacak kadar manyaksınız yani böyle <laughs> falan yapacak kadar çıkın bir gezin. Çıkın bir hafta dokunmayın şeye, bilgisayara, tamam mı? Çıkın gezin, biraz sosyalleşin. Bu kadar kafayı yemeyin yani. Spore Creatures Nintendo DS. Nintendo DS için Spore Creatures 2. Oh, delirtiyorlar insanı ya.